Bugüne kadar başka bir mevkufiyetiniz oldu mu?
Evet, otuz bir Mart hadisesinde aynen böyle sebepsiz yere tevkif edilmiş ve bir hafta kadar tutuklu kalmıştım.
Ne zamandan beri siyasetle uğraşıyorsunuz?
Siyasetle uğraşmadım. Bütün hayatımı dine, ilim ve irfana bağlamış bulunuyorum.
Ya teşkil ettiğiniz cemiyetler?
Onlar da ilmi cemiyetlerdir. Yunanlıların İzmir'i işgali üzerine bir beyanname hazırlayarak, İtilaf devletlerinin İstanbul'daki mümessillerine vererek bu şen'i tecavüzü protesto ettik. Eğer bu hareketimize siyasetle uğraşmak denebilirse, işte tek vakam bundan ibarettir.
Frenk Mukallitliği adlı kitabının inkılap düşüncelerine ters düştüğü iddiasına ne diyorsun?
Kesinlikle yanlıştır derim. Yapılan inkılap, şapka inkılabı, yazdığım risaleyi tasvip etmeyebilir. Basit ve tehlikeli görebilir. Fakat kendisine karşı yazılmadığı ve muhatabı olmadığı halde bir kitabı, bir düşünceyi mahkum edemez.
Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet.
Reis Bey, ne vicdan medeniyetten, ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını rıza-i bariye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette, icma ve kıyasta bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan dinin hükümlerini ya toptan reddetmek ya da kabul etmek mevkiindedir. İslam dairesine ancak bu takdirde girebilir. Kısmen kabulü mümkün değildir.
Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olurmuş?
Biz şapkaya karşı değiliz reis bey. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimizse buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir.